Bir şarap fabrikasının çeşnicisi ölür. Gazeteye ilan verirler. Fabrikamızın çeşnicisi öldü. İyi bir çeşnici arıyoruz diye. Neyse, gazetedeki ilanı bir tane ayyaş okur. Hemen elindeki o ilanla birlikte şarap fabrikasına gider. Oturur, müdür bunu görür, bakar ki ayyaş, pis, üstü başı kirli paslı bir adam. Adamı işe almak istemez ama tabii ki kurallar gereği adama bir form dolduracak. Birkaç soru soracak. Neyse, bu form doldurmadan hemen sekreterini arar ve ona bir bardak şarap getirmesini söyler. Sekreteri buna bir bardak şarap getirir. Adam şaraptan bir yudum aldıktan sonra şarabın kimliğini okur. İşte hangi ülkede olduğunu, kaç tarihinde şarap yapıldığını, kaç yıl mahzenlerde kaldığını anlatır. Müdür şaşırır ama yine de almak istemez. Adama böyle pis pis bakıyordur zaten. Neyse, yine sekreterini arar, tekrar bir şarap getirmesini ister. Sekreteri tekrar bir şarap getirir. Adam şaraptan bir yudum aldıktan sonra gene şarabın seceresini söyler. Müdür çok öfkelenir, sekreteri arar, sessizce der ki bir kabın içine der, birazcık işe getir der. Sekreter bir kabın içine işer ve o ayyaş çeşnicinin önüne koyar. Adam yine bir yudum aldıktan sonra hemen baş 1,60 boyunda, sarışın, mavi gözlü, 3 aylık hamile. Eğer beni işe almazsan yemin ederim babasının kim olduğunu söylerim.